Herkese merhaba. VolleyStar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık biliyorsunuz ligimiz başlıyor ve Sultanlar Ligi'ne çok kısa bir zaman kalmışken ben de analizlerimle karşınızdayım. Sultanlar Ligi analizlerinin ilk bölümünde geriye doğru son beşlide yer alacak takımları sıralamıştım. Tamamen kişisel fikirlerime göre 14. sırada Bahçelievler Belediyesi, 13. sırada Aydın Büyükşehir Belediyesi, 12'de İlbank, 11'de Göztepe ve 10. sırada Beşiktaş olur diye tahmin ediyorum. Şimdi de bir önceki 5'te kısmını analiz edeceğim. Bu kısım hem sondaki beşliyle mücadele edecekler hem de ilk dördü zorlar diye düşünüyorum. İlk olarak 9. sırada Nilüfer Belediyespor Eker'i görüyorum. Nilüfer Belediyespor Eker genellikle diğer voleybol sayfalarında incelediğim zaman genellikle çok şans verilmeyen bir takım. Fakat transferlerini çok iyi buldum bu yıl yaptıkları, özellikle yabancı transferleri. Öncelikle pasör çaprazında geçtiğimiz yıl Sigorta Shop'ta da oynayan, aslında Sigorta Shop'ta Fenerbahçe'nin bu yıl transfer ettiği yedek pasör çaprazı olarak transfer ettiği Yasmin'in yedeği olan İman Ndiaye, Fransız pasör çaprazı var. Fransız pasör çaprazını ilk aldıkları zaman da çok emin olamamıştım açıkçası bu transferden. Çünkü hem Sigorta Shop'ta sezonu yedekte tamamlaması, hem Fransa milli takımında Lucille Gicquel'in yedeği olması, hani genel olarak maç tecrübesinin biraz az olduğundan dolayı Nilüfer Belediyespor'da sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyordum. Fakat müthiş bir yaz geçirdi. Fransa milli takımı zaten dünya şampiyonasında çok iyiydi. Orada da iyi performans göstermelerinin en önemli iki sebebi Vakıfbank'ın smaçörü Helen Kazut ve İman Ndiaye'ydi. Oldukça skorer ve geri atakları etkili, özellikle paralele çok etkili smaçlar vurabilen güçlü bir oyuncu. O yüzden Nilüfer Belediyespor'a bu yıl çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum ve skorda da takımı sürükleyecek diye tahmin ediyorum. Bir diğer yabancı smaçörü Nina Kajic. Nina Kajic Kolej Ligi'nden sonra Amerika Ligi'nde performans gösterdi ve bu yılda Sırbistan milli takımına davet edildi. Sırbistan milli takım geniş kadrosunda yer aldı ve Milletler Ligi'nde 1-2 maçta oynadı. Fakat çok fazla Nina Kajic'e yer verilmedi. Orada biraz daha deneyimli eski oyuncularıyla ilerleme ve ya da çok gençlerden de çok flash performans gösteren işte Vanja Ivanovic gibi oyunculara öncelik verildi. Ve Nina Kajic Dünya Şampiyonası'nda yer almadı. 2001 doğumlu, hala genç bir oyuncu. Özellikle smaçör pozisyonunda biraz daha 27-28 yaşlarında hani oyuncuların aslında bundan sonraki kariyerini nasıl devam ettireceğini anladığımız yaşlar olur genelde. Kajic henüz genç bir oyuncu ve çok yüksek sıçrama yeteneğine sahip atletik bir oyuncu. Manşeti biraz sallanabiliyor. Yani özellikle servise karşı manşette zaman zaman zorluklar yaşıyor. Fakat hücumdaki etkinliğiyle NDIA'ye oldukça büyük katkı verecek diye düşünüyorum. Bir diğer smaçörleri Rus Shemanova. Shemanova da ligimizde birkaç farklı takımda forma giydi. Shemanova hani hem manşet dengesi hem de hücum etkinliğiyle bence iyi bir smaçör. Kayıç kadar hücumda etkili olmasa da daha universal değerlendirebileceğimiz, yani her iki kısmı da oyunun iyi oynayabilen, iyi, etkili bir smaçör. Nilüfer Belediyespor için de bu Shemanova transferini iyi bulduğumu söylemeliyim. Bir diğer smaçörleri de Brianna Edwards. Aslında Edwards'ın bu yıl takımda yedek smaçör olarak kalacağını ve daha çok Shemanova ile değişerek oynayacağını düşünüyordum. Fakat Zerenspor'un ev sahipliği yaptığı hazırlık turnuvasında Edwards turnuvanın MVP'si oldu. Aslında kendisi de şaşırdı. Çünkü Zerenspor çok etkili bir performans göstermesine rağmen MVP kendi takımlarından değil de Nilüfer Belediye'den Edwards oldu. Pasör pozisyonda ise Buse Ünal var. Buse Ünal çok tecrübeli. Daha önce Fenerbahçe'de de forma giyen, yine daha önce Nilüfer Belediyespor'da çıkışını yapan bir pasör. İyi bir voleybol oynayacağını düşünüyorum. Yani takıma çok şey katacaktır. Orta oyun transferlerinde ise Yasemin Yıldırım yine öne çıkan, hani ligin deneyimli orta oyuncularından biri. Çaprazı da Ecenur Aksoy olur diye tahmin ediyorum. Libero pozisyonunda ise Merve İzbilir ve Sude Gümüş var. Burada da muhtemelen Merve İzbilir'i oynuyorken izliyor olacağız. Nilüfer Belediyespor mücadeleci bir takım. Tabii ki kadro olarak çok geniş bir kadroları yok. İlk altısı muhtemelen sezon başıyla sezon sonunda hani herhangi bir sakatlık ya da ek transfer olmazsa bu ilk altıyla sezonu bitirirler diye düşünüyorum. Yani en büyük değişiklik Shemanova ve Edwards arasında olur diye tahmin ediyorum. Nilüfer Belediyesi'nin ama yabancı transferlerini iyi bulduğum için onları Beşiktaş'ın üzerinde 9. sırada olarak ligi bitirirler diye tahmin ediyorum. Evet, ligi ilk 8'de bitireceğini tahmin ettiğim, 8. sırada gördüğüm, geçtiğimiz yıl seyirciye çok iyi bir voleybol oynayan zaman zaman, güzel enerji yansıtan, hem sosyal medya yönetimi olsun hem de evindeki maçlarda seyircinin desteğiyle ve geçtiğimiz yıl İzmir'in tek temsilcisi olan Aras Kargo Spor'u 8. sırada tahmin ediyorum. Ve bu yıl oldukça enteresan bir kadroları var. Kadro yapılarını çok değişik bir sistem üzerine kurdular. Eğer ki tutarsa çok zorlayıcı olacaklardır. Ama tutmadığı durumda da bir anda bambaşka bir senaryo görüyor olabiliriz. Bunun sebebi de Aras Kargo bu yıl hücumda çok etkili oyuncuları transfer ettiler. Ve geçtiğimiz yılda zaten iyi oyuncuları vardı. Fakat bu yıl ekstra yüksek, ekstra skor üreten oyuncuları transfer ettiler. Ama takımın en büyük handikapı manşette. Servise karşı manşette İyi bir şekilde kotarabilirlerse çok farklı, yani üst sıraları zorlayan bir takım izleyebiliriz. Fakat manşet alamadıkları senaryoda da bir anda belki de son dörtte görebileceğimiz bir takım. Biraz kumar bir kadro olarak görüyorum Aras Kargo'yu. Kadro analizine geçersek pasörde Aslan Kılıç'ı transfer ettiler. Geçen yıl Galatasaray'ın ikinci pasörüydü. Aslan çok iyi bulduğum bir pasör ve geçtiğimiz yıl Britt Bongers yerinde çok fazla şans bulamadı. Ama Galatasaray'ın maçlarında Bongers yerine girdiğinde bile etkisini gösteren bir pasör ki bence ligimizde ilk altı oynamayı da hak eden Sultanlar Ligi'nin iyi pasörlerinden biri. Pasör çaprazı pozisyonunda ise enteresan iki transfer var. Kanadalı Anna Şimrek ve Yunan Marta Antuli transferleri var. Her ikisi de iyi skorer pasör çaprazları ama bunları öne çıkaran boyları. Şimrek 2 metre 9 santim, Antoli de 2 metre 2 santim. Ligin en yüksek pasör çaprazı ikilisi bu iki oyuncu. Ve Defne Başyolcu Türk genç yetenek yine pasör çaprazı olarak bu takımda. Fakat ben Defne'yi bu yıl daha çok smaçör pozisyonunda göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü Şimrek ve Antoli hani hem çok top almayı tecrübe etmiş hem de etkili oyuncular ve burada iki yabancı transferi varken Defne'nin şansı biraz pasör çaprazında zor olacaktır. O yüzden smaçör pozisyonunda değerlendirilir diye tahmin ediyorum ki hazırlık maçlarında da Defne'yi smaçör olarak oynattılar. Smaçör pozisyonuna geçtiğimiz zaman ise geçtiğimiz yıl yine takım kadrosunda olan Ana Karina ve Diaris Perez var. Karina Kolombiya milli takımıyla Dünya Şampiyonası'nda çok etkili bir hücum performansı gösterdi. Ama servise karşı manşette ve defansta da bir o kadar kötü aslında. Perez ise biraz daha dengeli, yani servise karşı manşeti daha iyi. Ana Karina'ya göre daha hani hücumu da daha kısıtlı ama manşette daha etkili bir oyuncu olduğu için ben Perez'in ilk sırada smaçör kadrosuna yazılacağını düşünüyorum. Ana Karina da yine maçlara başlayacak smaçör olur diye tahmin ediyorum ama manşet alamadı ya da arka alanı geçtiği zaman farklı bir smaçörle rotasyona girecektir diye tahmin ediyorum. Diğer smaçör ise yine Galatasaray'da oynayan geçtiğimiz yıl Ana Kalandadze. Aslında Ana Kalandadze Polonya Ligi'nde Rzeszów takımı ile birlikte çok etkili maçlar çıkarmıştı ki hatta Şampiyonlar Ligi'nin oynadığı yıl Rzeszow'un Vakıfbank çok zorladığı sezonda Şampiyonlar Ligi'nin grup etabındaki en iyi oyuncu seçilmişti. Fakat Galatasaray'da çok şans bulamadı. O da manşette çok fazla zaafı olan ama hücumda etkili bir oyuncu. Kalandadze çok yüksek bir oyuncu değil. Gürcü smaçör eğer manşeti biraz kotarabilirse takımın ilk altıdaki değişmez ismi olabilir.
Yine Buse Karacılkız da diğer dördüncü smaçör olarak takımda yer alıyor. Buse'nin biraz daha ikinci libero gibi arka alanda kullanılacağını düşünüyorum. Orta oyuncu pozisyonlarında ise Merve Atlıer yine geçtiğimiz yıl takımdaydı. Özgenur Çetiner, Nisan Eroz ve Hazal Selin Uygur var. Merve Atlıer ve Özgenur'la sezonu bitirirler diye tahmin ediyorum ama Nisan Eroz genç bir oyuncu. O da milli takımlarda önemli görevler almış bir oyuncu ve Hazal Selin de deneyimli bir tek ayakçı. Bu dört oyuncu da dönüşerek oynar ve etkili olan, performans daha iyi gösteren ikili maçlarda daha çok görürüz diye tahmin ediyorum. Ve libero pozisyonunda da Simay Kurt'u izleyeceğiz geçtiğimiz yıl olduğu gibi. 7. sırada ise aslında uzun yıllar Sultanlar Ligi'ne ilk 4'te tamamlayan Türk Hava Yolları olur diye tahmin ediyorum. Türk Hava Yolları'nın smaçör kadrosu çok etkili aslında. Julia Bergmann, Brezilya milli takımının ilk altı smaçörü. Yine Tuğba İvegin milli takımımızda uzun yıllar forma şansı bulmuş. Son dönemlerde biraz sakatlıkların da etkisiyle kesilmiş bir oyuncu. Hanna Ortmann yine Alman milli takımının önemli bir smaçörü ve Merve Nezir transfer ettiler. Merve Nezir daha çok rotasyon oyuncusu olacak gibi duruyor ama özellikle Tuğba ve Julia Bergmann'ın iyi performans göstermesi durumunda Türk Hava Yolları yine iddialı bir konumda olacaktır. Türk Hava Yolları'nın en büyük handikapı pasör çaprazı pozisyonunda. Pasör çaprazı pozisyonunda Anti Vasilantonaki vardı ama onun sakatlığından ötürü İtalyan pasör çaprazı transfer ettiler. Anna Adaluzzi. Anna Adaluzzi de İtalya 2. Lig Serie B'de forma giyen ve aslında İtalya'nın da alt yaş kategorilerinde oynayıp gelecekte çok şeyler beklediği bir oyuncu. 2003 doğumlu. Adaluzzi ile oynayacaklardır ama orada belki Hanna Ortmann'ı da zaman zaman pasör çaprazı pozisyonunda görebiliriz. Çünkü Adaluzzi Sultanlar Ligi'nde bir takımı sürüklemek için henüz genç bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Pasör pozisyonunda da yine Roberta ve Çağla var geçtiğimiz yıl olduğu gibi. Orta oyuncularda ise Büşra Kılıçlı ve Bahar Akbay forma giyer. Carmen Aksoy'un bir sakatlığı vardı aslında. Geçtiğimiz yıl çok etkili bir performansı vardı. Eğer ki sakatlıktan tam olarak iyileşebilirse Bahar Akbay'la forma yarışına girerler diye tahmin ediyorum. Ve libero'da da Melis Yılmaz var ki geçtiğimiz yılda oldukça iyi bir performans göstermişti. Türk Hava Yolları'nın eğer ki bir pasör çaprazı takviyesi gelmesi durumunda daha üst sıraları da zorlar diye tahmin ediyorum ki kadroda bir yabancı hakları daha var. Vasil Antonaki'nin tabii iyileşip iyileşmeyeceği bir soru işareti şu anda. Eğer ki Vasil Antonaki iyileşip gelirse o zaman Türk Hava Yolları daha üst sıraları zorlayan bir takım olacaktır. Fakat onun iyileşemediği bir senaryoda ise yeni bir oyuncu arayışına girmesi gerekebilir. Çünkü lig onlar için geçtiğimiz yıllarla kıyasladığımızda daha zorlu geçecek diye tahmin ediyorum. De 6. sırayı kim alır diye tahmin edecek olursam ben de bunun cevabı Kuzeyboru. Kuzeyboru bu yıl önemli Polonyalı oyuncuları transfer etti ve Sırp Sara Lozo gibi bir smaçör takviyesi aldı. Pasör çaprazı pozisyonunda tek pasör çaprazı var. O da Malwina Smarzek oynayacak. Smarzek Polonya milli takımının da yedek pasör çaprazı ki girdiği zaman Dünya Şampiyonası'nda da iyi katkı verdi. Deneyimli bir pasör çaprazı İtalya Ligi'nde, Rusya Ligi'nde forma giydi daha önceden. Kuzeyboru'da özellikle seyircinin desteğiyle de birlikte biraz heyecanlı ve agresif bir oyun oynayabiliyor. Kuzeyboru'nun sahasındaki maçlar da genelde rakip takımlar için zorlu geçer. Çok büyük bir seyirci baskısı var ve Kuzeyboru'nun sahasına ulaşmak, Aksaray'a gitmek de çok kolay değil takımlar için. Zaten öncesinde uzun bir seyahat yapmaları gerekiyor. Smarzek Kuzeyboru'yu sürükleyecek bir oyuncu olacak diye düşünüyorum. Smaçör pozisyonda ise bence geçtiğimiz yıla göre oldukça iyi duruma geldiler. Ayşe Çürük ve Kurilo ikilisiyle oynamışlardı geçtiğimiz sezonu. Bu yıl Kurilo Beşiktaş'a transfer olduktan sonra Martina Çirnianska'yı aldılar. Çirnianska Eczacıbaşı'nın oyuncusu ama Eczacıbaşı onu her yıl kiralıyor. Geçtiğimiz yıl Bahçelievler'e kiralamıştı. Bu yıl da Kuzeyboru'ya kiralandı. Diğer smaçörü ise Sara Lozo. Sırp smaçör etkili bir oyuncu. Çok beğendiğim de bir smaçördür. Hem manşet dengesi hem hücum olarak aslında Sırbistan milli takımında da uzun yıllar ilk altı forması buldu. Fakat evliliğiyle birlikte bu sezon milli takımda yer almadı. Önümüzdeki yıl yine Sara Lozo'nun hani bir sakatlık olmaması durumunda Sırp milli takımda yer alacağını düşünüyorum. Orta oyuncu pozisyonda ise yine Polonyalı Veronika Çentka ve Emma Struniak'ı transfer ettiler. Çentka da yine Polonya milli takımda bu yıl yer aldı. Struniak da uzun yıllardır ligimizde oynuyor. Daha önce Sarıyer Belediye, Karayolları'nda Beşiktaş'ta izledik orta oyuncuyu. Onda oldukça etkili olabilen, bloğu iyi olan ve aslında takımda forma bulduğu anda önemli katkılar da verecek diye düşünüyorum. Türk orta oyuncu Dicle Nur Babat yine tecrübeli bir isim. Onu transfer ettiler ve Yaren Işık var. Geçtiğimiz yıl yine Kuzeyboru'da forma giyiyordu. Ben geçtiğimiz yıla göre Kuzeyboru'nun kadrosunu güçlendirdiğini ve daha etkili bir takım olduğunu düşünüyorum. Şunu da unutmamak gerekiyor. Kuzeyboru Avrupa Kupası maçında Novara'yı evinde 3-1'lik bir galibiyetle yendi ki o Novara sonrasında Conegliano'yu yenmeyi başardı. Novara bu yıl da zaten İtalya Ligi'nde geçtiğimiz yılki kadrosunu da aslında biraz daha kuvvetlendirerek İtalya Ligi'nde de daha önemli bir konuma gelecek diye tahmin ediyorum. Hatta sezon öncesindeki Courmayeur turnuvasını da şampiyon olarak tamamladı ki yarı finalde yine Conegliano'yu yendiler. Tabii o bir hazırlık turnuvası. Sezon içerisinde Conegliano'ya karşı üstün gelebileceklerini çok düşünmüyorum. Ama Novara gibi bir takımı evinde o seyirci baskısıyla yenen Kuzeyboru bu yılda daha iyi bir şekilde daha etkili performans gösterecek diye tahmin ediyorum. Pasör pozisyonunda Gamze Kılıç var. Geçtiğimiz yılda zaten Kuzeyboru'daydı ve Lila Şengün takviyesi geldi.
Smaçör pozisyonunda da yine Ege Melisa Bükmen'i anmadan geçmek olmaz. Ege Melisa da etkili bir oyuncu. Milli takım geniş kadrosunda da geçtiğimiz yıl yer alıyordu. Arina Fedorovtsena'nın jenerasyonundan ve Rusya ile oynadığımız Avrupa Şampiyonası finalinde de takımımızın en etkili oyuncusu Ege Melisa'ydı. Ege Melisa da eğer en önemli bir katkı verirse ki orada Ayşe Çürük'le bir forma yarışına girebilirler diye düşünüyorum. Gerçi bu yıl smaçör kadrosu epey güçlü yani. Martina Çinlianska ve Sara Lozo da geldi. Umarım Ege Melisa bundan galip çıkar ve milli takımımız için önemli bir kazanım olur. Ve 5. sırada ligin 3. ve 4. takımlarını da zorlayacağını düşündüğüm Zerenspor var. Zerenspor bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde de yer alacak. Şampiyonlar Ligi'nde sponsor da olarak wild card almaya hak kazandılar. Ve bu yılda takım kadrosunu Şampiyonlar Ligi'ne göre inşa ettiler diyebiliriz. Pasör pozisyonunda Ofelia Malinov geçtiğimiz yılda vardı zaten, İtalyan pasör. Bu yıl yedeğine Eylül Karadaş geldi. Ve Nisanur Yılmaz yine altyapıdan yükseltilen pasör oldu. Ofelia Malinov İtalya'nın da önemli bir pasörüydü fakat bir mental kırılım yaşadı kariyerinde. Ondan sonra çok fazla İtalya Ligi'nde toparlayamadı. Geçtiğimiz yıl Zerenspor'a gelmeden önce İtalya'da fena bir performans göstermedi ve geçtiğimiz yıl Zeren'de aslında biraz daha toparladığının belirtilerini verdi. Bu yıl Malinov'a çok iş düşüyor çünkü artık Zerenspor çok daha iddialı ve çok daha başarıya odaklı bir takım olacak. Malinov'un yedeği Eylül Karadaş olarak transfer edildi ama Nisanur Yılmaz'ı hazırlık maçlarında daha çok gördük. Eylül'ü hatta ev sahibi oldukları turnuvada oynatmadılar. Nisanur da beklentimin üzerinde bir performans gösteriyor. Eğer ki gelişimini sürdürürse Malinov'un da yabancı kotasından kadroda olduğunu düşünürsek Nisanur Yılmaz bir anda kendini ilk altıda görebilir. Belki bütün maçı ilk altıda bitirmek için deneyimsiz bir oyuncu ama Malinov'un desteğiyle birlikte ya da Eylül'den alacak bir destekle birlikte çok daha iyi bir performans gösterebilir. Pasör çaprazı pozisyonunda ise çok önemli bir oyuncu transfer ettiler. Anna Lazareva. Anna Lazareva açıkçası benim dünya çapında bulduğum en iyi 10 pasör çaprazından biri. Lazareva'yı da bu yıl birçok takım istedi. İtalya'dan da önemli teklifler geldi diye biliyorum. Fakat Zerenspor transfer etmeyi başardı. Geçtiğimiz yıl Kuzeyboru'da çok etkili bir performans sergilemişti. Yine geçtiğimiz yıl takım kadrosunda olan Brankica Mihailovic de bu yıl yedek pasör çaprazı olarak takımda yer alacak. Pasör çaprazı pozisyonunu oldukça beğendiğim bir takım Zerenspor. Hem Lazareva işte gerektiği durumda ikili değişikliklerle Mihailovic takıma önemli katkılar verecektir ki hani birden fazla kulvarda iddialı bir pozisyonda olduğunu düşünürsek Zerenspor'un Böyle bir transfere de ihtiyacı vardı. Smaçör pozisyonu ise oldukça yine renkli diyebiliriz. Bu yıl Beşiktaş'tan Saliha Şahin'i transfer ettiler. Saliha da milli takımımızda bu yaz özellikle Milletler Ligi'nde önemli katkılar verdi ve milli takımın geniş kadrosunda tekrar yer almaya hak kazandı. Aleksandra Uzelac da şu anda hani dünya üzerindeki smaçörlerde yine ilk onda adını sayabileceğimiz, hücumda çok büyük potansiyeli olan ve çok genç bir oyuncu. Henüz 2004 doğumlu ama Sırbistan milli takımını bile Boskoviç'le birlikte skorda sürüklüyordu. Dünya Şampiyonası'nda belki Boskoviç'in sakatlığı olmasaydı Uzelac'tan ileriki turlarda daha etkili performanslarda izleyebilirdik. Ve Uzelac yine takımın önemli bir oyuncusu olacaktır ki bence Lazareva ile birlikte yine skor yükünü çekecek oyuncu olacak. Yine çok önemli bir smaçör transfer ettiler. Rusya'dan Svetlana Gatina'yı aldılar. Svetlana Gatina da Rus milli takımının ileride çok şey beklediği bir oyuncu. Biliyorsunuz Rus milli takımı uluslararası turnuvalardan men edilmiş durumda. O yüzden de böyle genç Rus oyuncuları çok fazla uluslararası turnuvalarda izleme şansımız olmuyor. Fakat Rusya Ligi'ni takip edenler bilir, Gatina oldukça etkili performans gösterdi. Genelde de Ebrar'ın takımı olan Lokomotiv Kaliningrad'a kaybettiler. Ama Gatina hücumda yüksek bir oyuncu, 1.90 boyunda, 2003 doğumlu. Manşette zaman zaman zorlanan bir oyuncu. Manşette de zorlanmasına karşı takımın deneyimli ismi Şeyma Ercan var. Şeyma daha çok bu yıl arka alanda göreceğiz Şeyma'yı ve defansif özelliğiyle çok iyi defansif smaçör olduğunu düşünüyorum. Hatta milli takımda hani Hande Baladın'la birlikte Meliha İsmailoğlu defansta çok etkilidir. Hani üçüncü olarak da herhalde uzun yıllardır gördüğümüz en etkili defans performansını Şeyma veriyordu diyebiliriz. En son onu 2021 yılında düzenlenen Tokyo Olimpiyatlarında milli takımda izlemiştik ama Zerenspor'da geçtiğimiz yılda ve bu sezonda da önemli katkılar verecektir diye düşünüyorum. Hem servis karşılama hem de defansta. Orta oyuncu pozisyonunda ise Maya Aleksic'i transfer ettiler. Yine Sırp orta oyuncu. İtalya'da geçtiğimiz yıl Novara'daydı ve çok iyi performans gösterdi. Özellikle blokta çok etkili bir isim. Kübra Akman yine geçtiğimiz yıl takım kadrosunda yer alıyordu ve bu yıl Beyza Arıcı'yı da Eczacıbaşı'ndan transfer ettiler ki Beyza Arıcı da tek ayakta etkili bir oyuncu. Muhtemelen Beyza Arıcı ve Maya Aleksic'i ilk altıda görürüz ama yabancı sınırlamasından dolayı Kübra ve Beyza ikilisini de izleyebiliriz. Yine orta oyuncu olarak çok beğendiğim Canset Emre Erkul'u transfer ettiler. Geçtiğimiz yıl o da Kuzeyboru'da ilk altı performans veriyordu. Canset benim beğendiğim bir orta oyuncudur. Şu anda takımın dördüncü orta oyuncusu gibi gözükse de orta oyuncuların Türk olduğu bir durumda Canset de sık sık forma şansı bulacak diye düşünüyorum. Yani Zerenspor'un dördüncü orta oyuncusu gibi düşünmemek lazım. Çünkü Pasör çaprazı ve smaçörlerin yabancı olduğu bir senaryoda orta oyuncular Türk tercih edilecektir. Alex için yedek kaldığı bir senaryoda Janset'te önemli katkı verecek diye düşünüyorum. Libero pozisyonunda ise geçtiğimiz yıl Fenerbahçe'de yer alan ama çok fazla izleme şansımız bulamadığımız, benim çok beğendiğim bir libero Özlem takımda yer alacak. İkinci libero olarak da Ceren'de geçtiğimiz yıl yine Zeren Spor'daydı. Ondan önce de Çukurova, Kuzeyboru ve Türk Hava Yolları'nda forma giyen iyi bir libero. Antrenör pozisyonunda ise yine Sırbistan milli takımının da yardımcı antrenörü olan, yine geçtiğimiz yıl Zeren'in de antrenörü olan Ljubicic var. Zerenspor'undan beklentilerin çok fazla olduğunu biliyorum. Hatta bazı voleybol yorumcuları 3. sıraya koyuyorlar Zeren'i. Çok geniş bir kadro var. İyi yönetildiği durumda çok tehlikeli olacaktır ki ben Zerenspor'un kesinlikle üst sıralardaki takımları yenebileceğini düşünüyorum ki geçtiğimiz yıl bile Fenerbahçe ve Vakıfbank'a karşı galibiyet almışlardı. Bu yıl da çok daha güçlendiler. Hem Şampiyonlar Ligi'nde bence önemli sonuçlar alacaklar ki Conegliano ile aynı gruptalar. Conegliano'nun ardından ikinci sırada grubunu bitirip ilerleyecekler diye düşünüyorum. Ligde de önemli takımları yenecekler ve 5. ligden daha arka bir sıraya düşeceğine inanmıyorum. Hani belki 4. belki 3. sırada bile görebiliriz. Ligin ilk 5 takımı zaten oldukça güçlü ve birbirini zorlayan, birbirine üstünlük kurabilecek takımlar diye düşünüyorum. Zerenspor da burada sürpriz sonuçlar alabilir. Özellikle üst sıralara karşı. Alt sıradaki takımlara karşı da zaman zaman zorlanabilir ama çok geniş bir kadro. Mutlaka iyi gününde olan doğru kadroyu bularak alt sıradaki takımlara karşı da galip gelecekler diye düşünüyorum. Zerenspor beğendiğim bir kadro ve 5. sıradan daha üst sıralarda da yer alabilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Bu bölüm bu kadardı. Eğer farklı yorumlarınız varsa, katılmadığınız ya da beni destekleyeceğiniz yorumlarınız olursa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bu videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.